Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle birlikte Crysis ikinin Allah bilir kaçıncı bölümündeyiz. Ha çok yoruldum. Çok susadım. Su içme, keyif. Koydum suyu. Evet arkadaşlar, suyumu içtim. Ee, gidelim. Şuradan yukarı çıkalım. Zaten arkadaşlar e, şeyden gittiğiniz zaman e, alttan böyle orada bir tane kilit var. O kilide vurduğunuz zaman o kırılıyor. Aşağıdan benim çıktığım yerden videonun ilk başında olduğunuz yerde oluyorsunuz. Olduğunuz yerde oluyorsunuz. Çok komik bir şey sanki. İleride inşallah adam falan yoktur. Yani adam falan yoksa kesinlikle iyidir zaten. Ne oluyor lan? Ananı. Tövbe tövbe. O ne lan? Adam başı mı o? Aha, aha öldü. Geber lan. Geri zekalı. Gebersene lan. Geri zekalı hıyar. Ana! Lan burası adam dolu. Ananın. Hadi. Vuruyorum, kırıl. Kırıldı. Koş koş koş. Koş. Koşmalısın. Koş. Hadi koş. Hadi koş.
Tamam, iyi oradasın.
Koşmalısın.
Senin için asansörü aşağı gönderiyorum.
Açmalısın. Açmalısın kapıyı. Dur diğer silahı alayım. Kapıyı aç. Açsana. Ha geldi. Açın lan kapı. Kapı aç. Açılmalısın. Açılsana he. Ve basmıyoruz. Ha, bu zaten kendiliğinden gidiyormuş. Tamamdır, iyidir.
Oğlum son yirmi dört saatte olup bitenlere inanamazsın.
Ulan ben anlatsam senin olmasın geri zekalı. Ulan uçak düştü.
Barclay'ın adamları şehrin yukarısında mal.
Ay uçak diyorum, helikopter düştü lan geri zekalı.
Crynet her bölgede adam kaybediyor. Tam bir kaos oğlum.
Vallahi ama. Vallahi ben de kalsın içen, için, içendeyim. İçendeyim ben. Kalsın içendeyim.
Prophet.
Neyse. Hadi.
Oğlum gelmene çok sevindim. Beklemek beni delirtiyordu.
Deli ol.
Gel içeri çabuk. Hadi kapıları tekrar kilitleyelim.
Kapılar zaten kilitliyse tekrardan niye kilitliysin?
Enkaz bölgesinde özümsediğin şey giysinin sistemlerini ateş gibi yaktı oğlum.
Geri zekalı. Mal bu çocuk ya.
Kesinlikle viral. Nano dokuyla aynı temel.
Ay abi yine oturuyoruz ya. Oturmak bana göre değil. Oh. Ayakları uzat, çay falan iç. Suyumu da içeyim.
O değil de Tara Strickland oğlum. Malum kişinin kızı işte. Resmen kafayı yemiş değil mi? Ve Hargreaves.
Hadi.
Zaten kim bilir onun kafasından neler geçiyor.
Kafa yok ki neler geçsin ya. Geri zekalı. O da salak. Tanımıyorum ama iyi, o da salaktır. Neyse. Hadi. Geri zekalı. Bana silah işareti yapıyor. Vurma lan ona. O ne kadarcık bilgisayar sen biliyor musun? Geri zekalı.
Nano protokoller devrede.
Acayip.
Sistem taranıyor.
Acayip hayvanlara benziyorsun.
Bir dakika. Sen Prophet değilsin.
Nathan. Acayip hayvanlara benziyorsun.
Neler oluyor? Sen kimsin? Seni Hargreave mi gönderdi?
Ulan, ulan ben Hargreave'i tanımıyorum lan. Konuşamıyorsun da. Tamam izletip izle, izlemeyeceğim. İzlemeyeceğim, şu an bakmıyorum.
Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin.
İzleyeceğim lan, dur. Dur dur bakalım, izleyeceğim, ne olacak, dur.
Bana Prophet derler.
Ben sana zaten Lawrence diyordum değil mi? Lawrence ne lan? Lawrence ne abi? Lawrence nereden çıktı? Adam sustu. Gerizekalı.
Oldu bu. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin. Bana Prophet derler.
Adam sustu. Mal oldu lan. Ya tamam, izletip izletip durma şunu, bak ağlayacağım şimdi. Neyse.
İletişim sonlandırıldı. Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Hazırız hadi. Gel gidelim.
Of, artık dayanamıyorum.
Dayanma.
Ben senin gibi, Prophet gibi özel birlikten biri değilim ki.
Kaldırıp atayım mı adamın kafasına? Saksıyı. Neyse. Hadi aç kapıyı. Açmalısın. Aç kapıyı. Açsana kapıyı. Kır kapıyı hadi. Hadi. Hadi Alcatraz. Aa teleskop. Teleskoptan bakalım. Bu teleskopa kaç para verdin? Amına koyayım bunun görüntü kalitesini sikeyim.
Zaten komplo teorisi manyağıydım, şimdi tam oldu.
Bu zaten kullanılmıyor. Bu ne ama?
Hay sıçayım. Prophet hepimizi kurtaracak.
Ben de kurtarırım oğlum. Ben ne güne duruyorum?
Askerler bizim için geliyordu.
Prophet bana güvenmeseydi o giysiyi verir miydi şerefsiz?
Artık
E bunu hiç se... Ananı... Bu ne lan?
sefalopodları biliyorsun değil mi?
Hayır.
Hı? Saçma oldu değil mi? Elbette bilmiyorsun.
Evet bilmiyorum.
Ee, sana bir özet geçeyim mi? Dışarıda resmen elimiz edildi.
Tamamını anlat. Tamamını, özetini.
Hem de kalamarlar.
Tokatlattırma bana özetini.
Aztek ve İnkaların çiçek hastalığını ilk gördüklerinde neler hissettiklerini hiç düşündün mü?
Düşünmedim çünkü yaşamadım öyle bir şey.
Yani sporları gördün değil mi? Yaptıklarını da gördün. Prophet sürekli buna bir cevabı olduğunu söylüyor.
Uyarı.
Bu mümkün değil.
Mikroskop mu bu?
Kalibre edilmemiş
Mikroskop ne lan?
Bu demektir ki...
algılandı. Yaratık dokusu
Şunu bir tutsam, atsam ya.
Tamam. O giydiğin giysi kendi kendini onarabilen yarı organik nano dokudan yapıldı ve patenti Hargreave şirketine ait.
Arkadaşlar e, bu arada neden video gelmiyor? Arkadaşlar biliyorsunuz ben yedinci sınıfım.
Evet, o Hargreave. Her şeyi o tasarladı.
E, gelecek sene T O G'um var. E, dersleri çalışmaktan video çekmek birazcık zor oluyor gerçekten.
Prophet özel kuvvettendi. Hargreave onu giysiyi giymesi için aldı ama adam kayboldu.
Yani zaman bulamıyorsun bir yerden sonra. Sabah dokuzda gidiyorsun, akşam dörtte eve geliyorum.
Döndüğünde yarı deli konuşuyordu ve ve sonra
dörtten altıya kadar böyle zaman video izleyerek geçiyor.
gördün mü? Viral alt metin giysinin alt katmanlarında çalışıyor.
Video izlemek yerine şimdi videosunu çek diyeceksin. Ondan sonra izle diyeceksin. Haklısınız arkadaşlar.
Bu, bu canlı bir kod gibi ve bu
Yani ne bileyim.
Yani bilgisayarda da fazla takılmıyorum.
Bilmiyorum.
Zaten laptop, yani istediğim yere taşıyabiliyorsun.
Yeni bir şeye alışmak için kendini yeniden yazıyor gibi. Yeni bir veri tabanı sanki. Benim fikrim,
Yani kusura bakmayın yani video gelmiyorsa.
bu gördüğün şey spor salgınına karşı geliştirilen aşının biyokodu.
Kusura bakmayın yani. Kusurumuz bizim kusurumuz. Çok özür dileriz.
Bunların kodunu kırmam lazım.
Sizleri eğlendirmek için videolar çekiyoruz arkadaşlar. Belki eğlendiremiyoruz eyvallah, başım gözümün üstüne de oradan bir herif geçti.
Ve o işi de burada yapamam. İhtiyacım olan işlemci gücü yok.
Vallahi oradan bir herif geçti. Aha.
Başka bir...
Aha geliyorlar. Aha. Sağdan mı çıkacak soldan mı? Tahmin edin.
Siki. O ekipmanları sadece Hargreave'in Roosevelt adasındaki laboratuvarında bulabiliriz.
Tahmin edin. Aha sağdan çıktı şerefsiz. Ya abi ben böyle oyunun senaryosunu tokatlayayım ya.
Priest. Yani şehrin diğer...
Adam bizi var ya dımdızlak vuracak. Bari şuraya geçeyim de vuramaz.
Her yerde sesler varken oraya gitmeye çalışmak intihar.
<coughs> Neye vurdu?
Nişancı! Nişancı!
Kan çıktı abi.
Sik! Siktir!
Kapıyı açsana. Ya senaryo senin gibi ağzına sıçayım ben senin gibi senaryonun ya. Ya ateş edemiyorum ya. Adam nerede? Ha, burada. Gel lan gerizekalı. Koş. Mal.
Bak! Ben kapıları kilitliyorum. Yangın çıkışında kalacağım. Dışarı çık ve onları uzak tut.
Korkuyorum. Korkuyorum abi. Yemin. O mermi geçiyor mudur? Bir dakika, mermi geçiyor mudur? Aha. Aha ses duydum. Yemin ediyorum ses duydum. Hadi. Aha oradan da vurdum. Hadi ya. Buradayım ben. Ha, ne yapacağım? Allah mermi bitti. Lan dur. Dur. Zekalı. Bir dur dedim değil mi? Ya. Arkadaşlar bu arada gerçekten sesim kısılmaya başladı. Bu aralar. Biraz soktum. Benim ağzına sokayım. Mal. Dur diğer silah geçeyim. Arkadaşlar e, bu arada laptopun şarjı bitti. Ben hemen şunu şarja takıyorum arkadaşlar, merak etmeyin. E, hemen geleceğim. Zaten merak etmeyin, videoyu da durdurmayacağım. Gel bakalım şarj. Gir sen laptopa.
Ne oluyor lan? Heh, laptop'tan korktum. Neyse şu prize de takalım. Girsene prize. Tamamdır arkadaşlar. Ekranın parlamış olması lazım. Çok özür dilerim bundan dolayı. Tamamdır. Dönelim. Evet. Buradan mı gidiyoruz? Yok, buradan da gitmiyoruz. Nereden gideceğiz yahu? Biz nereden gideceğiz? Bize bir yol gösterin. Buradan mı? Bize bir yol gösterinimiz bile yok da silahı niye bıraktı salak? Ne var abi burada? O ne? Abi adam, adam spam oldu ya. Ya, ya var ya, tokatlarım ben bunu. Al üstüne düş. O adamın üstüne düş. Evet. Ha böyle düş, böyle düş, böyle düş. Heh. Vurdu, kan çıktı. Hadi inşallah bizi yakalamazlar. Hadi. Giysi yeniden başlatsın. Hadi. Hadi yakalamayın bizi. Şurayı da geç. Sinir oluyorum onlara. Nano giysi otomatik olarak düşmanın radyo konuşmalarını dinler. Taktik avantaj sağlamak için düşman telsizlerinizi dinleyin. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz. Bye bye.